otuz bir Mart yerel seçimlerinden çıkan sonuçlarda büyük bir yenilgiye uğrayan ve yıllar sonra ikinci parti konumuna gerileyen A K P'de değişimlerin devam edeceği kulislerde konuşuluyor. Birçok il ve ilçe başkanlığının değişeceğinin sinyali verilirken Erdoğan'ın geleceği ise oldukça merak ediliyor. Gazete Pencere yazarı Nuray Babacan bugünkü köşe yazısında Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi kariyerinin devamına ilişkin kulislerde konuşulanları kaleme aldı. Erdoğan'ın siyasi geleceğinin A K P'yi ikiye böldüğünü belirten Babacan, bir grup partilinin Cumhurbaşkanı'nın mutlaka aday olması gerektiğini, planlamanın bunun üzerine yapılmasını istediğini savunduğunu aktardı. Babacan yazısında edindiği bilgileri bu kişilerin iki bin yirmi beş yılında çevremizde ve dünyada kaos yaşanacak. Sizin varlığınız çok önemli. İç sorunlar halledilir. Asıl önemli olan küresel gelişmeler. Siz bunun içinde olmalısınız dediği ve Erdoğan'ın buna yakın durduğu ifade ediliyor sözleriyle açıkladı. Partide karşıt görüşünde mevcut olduğunu ifade eden Babacan, diğer grupsa bugünkü tabloda Erdoğan'ın seçimi kazanmasının mümkün olmadığını, siyasete yenilerek veda etmesi yerine zirvede bırakmasının daha doğru olacağını, planın buna göre yapılarak partinin yeniden yapılanması gerektiğini düşünüyorlar. Bütün bu görüşlerde ülkenin geleceği mi, kişisel ikbal mi ön planda tutuluyor merak konusu ifadelerini kullandı. Özellikle partideki İstanbul ve Ankara yönetiminin durumunun da merak konusu olduğunu dile getiren Babacan, iddiaya göre Cenk Dilberoğlu'nun adı İstanbul için öne çıkıyor. Ensar Vakfı kökenli isim aileye yakın. Ancak Dilberoğlu'nun tabanla bağ kuramayacağı ve tepki çekeceği de iddialar arasında diye yazdı.